Evet, şimdi patiğimizin arka kısmını öreceğiz arkadaşlar. Ben önden 8 trabzan boşluk bırakıyorum. Onu da şu şekilde ayarlıyorum. Aşağıda 12 tane trabzanımız vardı. 2 bu taraftan, 2 de bu taraftan olacak şekilde bu şekilde ayarlıyorum yani. Hemen buradan ipimizi bağlayalım. Buradan geçiriyoruz. Daha önce de göstermiştim bunu. Şu kısa ipimizden bir zincir alıyoruz. Bir tane de uzun ipimizden. 1, 2. Şimdi yine her trabzana bir trabzan olacak şekilde arka kısmı, patiğimizin arka kısmını öreceğiz. Burada da hiçbir artırma, eksiltme yapmayacağız. Sadece önde 8 trabzan boşluk bırakacağız arkadaşlar. Yine ipimizi arka taraftan yürüterek gizleyelim. Her trabzana bir trabzan yaparak arka kısmımızı örüyoruz patiğimizde.
2, 4, 6, 8, 9. Bir tane daha yapıyoruz. 8 tane bırakmış olduk. Şöyle de bakın. Tam ortalı olursa düzgün durur patiğiniz. Burayla, ucuyla. Şimdi iki zincir çekiyoruz, tekrar dönüyoruz. Hemen yanındaki trabzana batıyoruz. Ve yine hiçbir artırma yapmadan her trabzana bir trabzan batarak devam ediyoruz. Burada benim toplam 49 tane trabzanım var. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sonuna geldik. Burada iki zincir yaptığımız yerin tepesine de batıyoruz. Bu şekilde. Tekrar iki zincir çekip dönüyoruz. Böyle 14 sıra öreceğim ben yine arka kısmını. Bu şekilde.
Burayı da 14 sıra örelim. Evet, bu şekilde 13. sırama geldim ben. Böyle. Her trabzana bir trabzan yapıyoruz yine. Topukta arka kısımda artırma eksiltme hiçbir şey yapmıyorum ben. Topuk örüyorum patiye. Bu şekilde 13. sıramızı tamamladıktan sonra son sıramızı öreceğiz arkadaşlar. 2 zincir çekip dönüyoruz ve sonuncu sıramızı örüyoruz. Evet, bu şekilde son sıramızı tamamlıyoruz.
Çektiğimiz zincirin tepesine de batıyoruz arkadaşlar buradan. Ve bir tane zincir çekip sıkılayıp ipimizi kopartıyoruz. Bu şekilde patiğimizin arka kısmını da bitirdik. Topuk yapımını da anlatacağım size. Bu şekilde.